Slash Gamer'dan herkese tekrar merhaba. Yepyeni bir videoya karşınızdayım. Yanımda Efe var. Efe bir, Allah'ın selamını çak bakalım buraya ortaya.
Ya sen konuşursun diye ben de konuşmuyorum ya. Evet. Selamun aleyküm.
Aleykümselam mübarek. Tamam. Ee, güzel bir haberim var. Uzun süre sonra yeniden bir build ekibi kuruyoruz. Eskiden vardı. Bazı aksaklıklar oldu. Build ekibi kapanmak durumunda kaldı. Ee, şöyle düşündük. Ee, bizim serverımız açılacak Slash Gamer'ın. Ya, daha doğrusu benim serverım ama Efe de bu işte bana yardımcı. Daha doğrusu o da admin gibi. Ee, bir build ekibi kuruyoruz. Build ekibinin başkanları Efe ile beniz ama hani başkan olmamız pek bir şey ifade etmeyecek zaten. Ee, yani bayağı çok vakit geçirmemiz gerekecek. O yüzden bol zamanı olan arkadaşlara ihtiyacımız var. Hemen şartlarımızı okuyorum build ekibi için. Ee, en az on üç yaşında olmalı. Çünkü bunun nedenini hemen size söyleyeyim. Ee, on üç yaşında hani biraz daha artık kafamızda bir şeyler oturmuştur. Anlatabiliyor muyum? Hani gereksiz konuşma falan.
Aklını başına almış.
Aynen, aklı başında insanlar olur on üç yaşındakiler yani tamamıyla. Ve hani artık yerli yerine oturmuştur hani kafamız artık. O yüzden hani gereksiz konuşma falan da yapmayacağımızı düşündüğüm için en az on üç yaş. Ee, premium olursa daha iyi olur. Ama olmaması hiçbir engel e, taşımıyor değil mi Efe?
Ya premium olması bizim işimize gelir açıkçası. Mesela konu düşünmek için mesela ne yapacağımızın konusunu düşünürken işte Survival'da takılmayalım ya da Creative'de takılmayalım atıyorum. Gidelim bir Mineplex'e, M C S G'ye girelim. Oyun atarken düşünelim yani.
Aynen.
Daha güzel olacağını düşünüyorum öyle. Ondan ben öyle bir şey söyledim.
Aynen. E, build konusunda kendine çok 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 güvenmesi gerekiyor. Çünkü hani bizim de zamanımız kısıtlı, zamanımızın boşa harcanmaması gerekiyor. Ee, mikrofonu kötü olmamalı. Hani kötü derken e, Efe ile genelde böyle sizler şey yapıyorsunuz, hani abi çağrıyı alır mısın diyorsunuz. Alıyorum. Ee, aldığımda böyle birdenbire resmen yanınızda havalimanı varmış gibi bir ses geliyor böyle <laughs> gibisinden. Çok özür diliyorum, o iğrenç sesi yapmak durumunda kaldım. Ee, o tarz bir ses geliyor. O çok rahatsız edici olur. Ee, o yüzden hani mikrofonu iyi olursa tercihimizdir. Ee, Skype'ın olması zaten zorunlu. Beyin bedava. Bir de World Edit kullanmasını bilmesi gerekiyor. Bu da bizim serverımız için. Hani server yapacağımız için World Edit kullanmasını bilmeli. Son olarak eklemediğimiz bir madde vardı ama e, arkadaşlar bu build ekibi on ila on iki kişi e, şey olacak. on ila on iki kişi olacak. E, ama siz e, bu bizim e, şeylerimizi barındırıyorsanız eğer e, direkt başvurunuzu yapın. Ben hepinizi ekleyeceğim. Zaten ben de ekliyseniz Skype ismim şu şu, sen de ekleyeyim deyin.
Ee, beni eklerken de e, zaten Skype adresimi description'da görebilirsiniz. Beni eklerken de e, Build ekibi yazın. Direkt Build ekibi. Ee, daha fazla şartımız yok. Siz geldiğinizde herkes tamamlandığında bir server açacağım. Ee, bu serverda işte hep e, bir konu vereceğim. Ee, bu konu üzerinden yola çıkarak zaten yarın yapacağım. Ee, yani ayın yirmisinde. Yarın sabahtan başlarız artık bu çalışmalara. Yani hepinizi bir server'a davet ederim. Ee, bir server'a davet edeceğim size. O serverda size bir konu vereceğiz Efe ile. Ee, bu konu üzerinden çalışmalarınızı yapacaksınız. Biz de on ile on iki kişi seçeceğiz. Evet arkadaşlar, başvurularınızı bekliyoruz. Ee, bir sonraki videomda görüşmek